Evet sevgili dostlar, tekrar atölyedeyiz. İçine sürdüğüm tutkal da kurumuş. Bayağı sağlam bir gövdemiz oldu. Ondan hiçbir oynamıyor artık. Rahat rahat. Şimdi çalışabiliriz. Şimdi ne yapacağız? Önce bir kaba zımpara yapacağız. Bakın burada pütürlükler var. Işığa tutarak göstermeye çalışıyorum kameraya göre ama herhalde görülüyordur. Yani katların birbirine denk gelmediği yerler böyle pütürlükler var. O pütürlükleri bakın buralarda daha fazlaca görüyor musunuz? Şuralara bakın. Bunları kabaca zaten bunlar şeyi temiz, yani yapı olarak temiz, sadece pütür pürüzler var. Bu pürüzleri ne yapacağız? Kaba zımparalarımızla çeşit çeşit zımparalarımızı hazırladık. Bunlarla güzel bir zımpara yapacağız. Çok fazla inceltmemize gerek yok. Hataları çok fazla yani özellikle girinti hatalarını düzeltmeyeceğiz. Çıkıntı hataları düzelteceğiz. Yani elimize gelen yüksekte kalan çıkıntıları zımparayla düzleştireceğiz. Eğer bir çukurluk görürsek ona dokunmayacağız. Onu ne yapacağız? Bu zımpara bittikten sonra macunla şey yapacağız. Kapatacağız ve sonra tekrar zımpara yapacağız. Onu zaten birlikte yaparız. Burada zımparaya başlamadan bir şey göstermek istiyorum. Ana gövdede gördüğünüz üzere her yeri kapattım. Yani bu akışı sağlayarak, bakın buradaki akış nasılsa onu sağlayarak tamamını kapattım. Önceki halini hatırlıyorsunuz. Videoda zaten görünüyor. Bunu komple bu akışla bu şekilde kapattım. Aynı şekilde burnu, bakın baş kısmını ve kıç kısmını bu şekilde kapatmış oldum. Her yerini. Mesela burada fazlalıklar var. Şuralarda fazlalık oluştu. Şimdi zımparayla da onu böyle aynı, bakın görünüyor fazlalık. Aynı hizaya getireceğim. Çünkü yapıştırırken bunlarla uğraşmama gerek yok. Olduğu gibi yapıştırdım. Şimdi zımparada hepsini telafi edeceğim. Bunu süzme bir şekilde zımparalayacağım. Şu burun kısmına dokunmayacağım. Bakın burunda şeyler var, pürüzler var. Buraya dokunmayacağım. Bu sonraki bir aşamada göreceğiz zaten. Biz buraya sonradan böyle bir parça yapıştıracağız. Bunun bir burun baş bodoslama şeklinde buraya bir parça yapıştıracağız ve işi bitireceğiz. Ama akışa göre şimdi bir kaba zımparaya başlıyoruz. Zımpara için de şöyle bir şey mesela şurası için, bakın şurası için yani hiç düşün şey pratik bir şeyler bulabilirsiniz. Mesela bakın böyle bir şey buldum. Anlıyor musunuz? Geniş. Ne yapacağız? Rahat rahat şuradaki girintiyi böyle. Çünkü düz zımparayla orayı yapmam zor. Orası yuvarlak bir hat var orada. Bu akışı böyle sağlayacağız. Düz yerleri de düz zımparalarımızla Buradaki dikkat etmemiz gereken şey, zımparalarımızı böyle vurmuyoruz. Sadece suyuna ve akışına vuruyoruz. Yani yapıştırdığımız çıtaların suyuna ve geminin akışına doğru vuruyoruz. Görüşürüz. Evet dostlar. Kabaca bir zımpara yaptık. Aslında kabanın da biraz ötesinde bayağı bir zımparaladım. Bayağı düzgün oldu. Şey yok. Çok büyük pürüzler yok ama aralarda daha önce de sözünü ettiğim gibi şöyle küçük göçüklükler var. Tahta boşlukları var. Kameraya ne kadar gösterebilirim? <clears throat> Burada kılcal boşluklar var. Bazı yerlerde. Aslında her yerde ara ara. Bunları şimdi macunla kapatacağız. Kusurlarımızı örteceğiz. Ondan sonra tekrar biraz kaba ve ardından ince zımparaya geçeceğiz. Kontrol ederek tabii. Bakın mesela şurada bir şu tahta biraz arkaya düşmüş. Şimdi buradan ışıktan da yansımıyor. Göstermeye çalışıyorum ama şey değil. Ama şimdi mesela bunu zımparayla da yapabilirim. Ama zımparayla yapmak için bu bir tane çıtanın şeyini aşağıda kalmasını telafi etmek için burada 10 tane çıtayı zımparalamam gerekiyor. Halbuki şimdi ben sadece buraya bir şey vurarak, macun vurarak sorunu halledeceğim. Hiç gerek kalmayacak o kadar uzun uzun zımparalamaya. Zaten herkes kendine göre tabii işte şeyleri olabilir ama ben zımpara hiç sevmediğim için bana zor geliyor. Bu macun efendim şeyin Cuprinol demiş, Mareşal da diyebiliriz. Onun böyle bir markası herhalde. SN macun diye geçiyor. Gayet yeterli bir macun. Buradan biraz alıyorum. Yapı marketlerde var bu macun. Çok nadide bir şey değil. Favori'nin de var hatta. Yani çok şey bir şey değil. Ama bu denendiği için özellikle bunu söylüyorum. Yoksa markayla ilgili benim bir şeyim yok. Takıntım yok. Ama denedim. Güzel çalışıyor daha önce. İşe yarıyor. Güzel. Onun için sıkıntı yok. Bunu onun için kullanıyorum. Şimdi bunu yapmak için benim normal bir spatulam var. Böyle ince. Normal boyacı spatulası değil de bu işlerde kullanılabilecek böyle narin ince bir spatula. Güzel bir spatula. Ama buna mecbur değiliz. Bu olmak zorunda değil. Benim var diye gösteriyorum. Normal bir kartla, bankamatik kartıyla veya işte bir şey kartıyla da aynı işimizi görebiliyoruz.
Kullandığımız malzeme su bazlı olduğu için elimize bulaşması, malzemeye bulaşması, karta bulaşması hiç sorun değil. İşimiz bittiği zaman yıkıyoruz. Kurumadan geçip gidiyor. Çünkü malzeme su bazlı. Su bazlı olunca kullanması kolay oluyor. Bu macun işinde aslında çelik macunlar kullanılan gemiler de oluyor. Bazı gemiler oluyor ki mesela gövdesini çok sağlam istiyor modelci. Kaportacıların kullandığı çelik macunlardan kullanıyor. Ama onlarla çalışmak ustalık istiyor, çok ustalık istiyor ve zor. Bu acemiler için veya bizim gibi amatörler için çok uygun. Çünkü çok çabuk kurumuyor. Sana çalışmak için müsaade veriyor. Artı zımparası da kolay. O birinin zımparası çok zor ve çok hızlı donuyor. Bir el mahareti gerekiyor çelik macunun. Ama bittiği zaman da tıpkı bir araba kaportası gibi sapsağlam ve düpdüzgün bir kaporta çıkıyor ortaya. Ama dediğim gibi bizim böyle amatör işlerde o kadar da abartmaya gerek yok. Bu macun gayet yeterli. Şimdi bunu bir kat yapacağım. Tekrar bir elden geçireceğim. Bir zımpara yapacağım. Olabilir ki tekrar ufak tefek hatalar olabilir. Tekrar bir düzeltme yapabilirim. Yani bu şey değil. İllaki olacak değil. Elimi de kullanıyorum bazı noktalarda düzeltmek için. Burada önemli olan şey spatula ile malzemeyi, yani macun malzemesini oluşan boşlukların içine iyice itip yerleştirmek, sıkıştırmak çok önemli. Dışarıda kalmaması. Çünkü o zaman zımparayı vurduğumuz zaman zımparayla birlikte kalkıp tekrar gidebilir. Bunun önüne geçebilmek için malzememizi hem geminin şekline uygun hem de içine itecek şekilde sıkı sıkıya yerleştirmemiz gerekiyor. Uygulamamız gerekiyor. Evet değerli arkadaşlar, macunlama işi bittikten sonra kurumaya bırakmıştım. Şimdi tamamen kurudu. Zaten biraz oraya biraz buraya derken ince bir kat da olsa komple sürdüm. <clears throat> Burada çok fazla göründüğüne bakmayın. Hepsi toplasanız bir yemek kaşığı ancak var. Şimdi tekrar bunu kaba zımparaya önce, daha sonra ince zımparayla tekrar zımparaya alıyoruz. Hataları kontrol edeceğiz ve ondan sonra yolumuza devam edeceğiz.
Evet sevgili dostlar, zımpara işini de bitirdik. Gördüğünüz bütün bu beyazlıklar çukurda kalan yerler. Çünkü zımpara üstten geziyor, oraya dokunmuyor. Bütün beyaz noktalar çukurluklar. Çukurluklar da bu şekilde doldurulmuş oldu. Bu arada kaba zımparayla yapmaktan bahsetmiştim. Kaba zımpara kalınlığım 80 numaraydı. Zımparaların rakamı büyüdükçe diş kalınlıkları incelir. 80 ile başladım kaba zımpara. Kabası bittikten sonra 280 ile tekrar bir incelttim. 280 ile de bitirdikten sonra 600 zımparayla son bir vurdum. Bir de son yaptıklarımı böyle bu tarz zımparayla, takozla yapmadım da böyle koyarak şu şekilde yaptım. İyice parlatmış oldu yüzeyini. Şu anda yüzeyi bayağı parlak. Şimdi buna bir astar boya atacağım. Bu astar boyayla birlikte hataları gözden geçireceğiz. Ne kadar hata çıkacak? Bunlar şu anda gözle görülmüyor. Ama astar bir boyayla görünür hale gelecek hatalarımız. Sonraki aşamaya da o hata şeyden sonra bakacağız. Müdahale gerekiyorsa tekrar küçük küçük ufak dokunuşlarla astarı yapacağız tekrar. Yok gerekmiyorsa gerekmiyor. Zaten bu aşamadan sonra artık titizlik sizin zevkinize kalmış. Yani ne kadar titizlenmek istiyorsanız o kadar kendiniz titizlenebilirsiniz. Mesela bu yeterli bir düzey. Ama boyayacağız, gene göreceğiz ama ne de olsa yeterli. Çünkü bu geminin, bu teknenin orijinalinde de ağaç olduğu için zaten bir araba kaportası gibi pırıl pırıl dümdüz olmasını beklemenin çok anlamı yok. İlla ki aralarda çizgiler olabilir. İlla ki bir ufak tefek şeyler, pürüzler olabilir. Normal denizdeki şeylerde de, teknelerde de. Ama dediğim gibi bu aşamadan sonraki titizlik şeyi tamamen yapanın kendisine kalmış. Çok titizim ben, hiç pürüz istemiyorum derseniz belki bir, belki iki, belki üç düzeltme yapmak zorunda kalabilirsiniz. O size kalmış. Şimdi ben bunu astarlıyorum. Sonra tekrar gözden geçiriyoruz. Evet, koyu renk bir boya ve beyaz renk akrilik boyayı karıştırıp bir gri renk elde ettim. Bunu böyle sürüyorum. Fırça kullanmıyorum. Fırçaya gerek yok. Bu renk bu şekilde pamukla, makyaj pamuğuyla çok güzel oluyor. Gerek yok fırçayla iz yapmaya.
Evet sevgili dostlar, astar boyama işini de bitirdik. Kurudu. Kuruyunca inceledik. Nasıl inceliyoruz? Işığa tutuyoruz. Şimdi bu kamera açısından çok belli olmuyor ama ışığa tutup baktığımızda bu gri renk, siyahla beyazı karıştırıp elde ettiğim bu gri renk bütün hataların ortaya çıkmasına şey yapıyor, sebebiyet veriyor. Şöyle baktığım zaman biraz yansıtmaya çalışıyorum. Görüyorsunuz büyük oranda oldukça başarılı, yeterli. Bakın parlak. Bu parlaklık da boyadan değil, en son yaptığım ince zımparanın inceliğinden kaynaklanıyor. 800 numara zımparayla en son geçtiğim için böyle daha güzel bir teni oldu. Bebeksi bir ten oldu. Şimdi şurada bir hata gördüm. Biraz çukurluk var. Çok hafif. Çok hafif. Bir de şurada hafif bir gene gibi şey olmuş. Bir hata olmuş. Girinti var kamerada. Bakın şurada ve şurada gördüm. Orayı işaret içine aldım. Şurayı şöyle tekrar bir elden geçireceğim. Ama onun dışında gayet yeterli, gayet düzgün. Ama tekrar söylüyorum, bu aşaması, işin bu aşaması tamamen sizin şeyinize kalmış. Ne derler? Zevkinize kalmış, titizliğinize kalmış. Siz ne kadar titiz isterseniz o kadar bu iş üzerinde tekrar ve tekrar şeyler, düzeltmeler yapabilirsiniz. Bakın ben buraya küçücük bir şey dokunduracağım. Bu bana yetecek. Fazla da bırakmıyorum. Bu rengin beyazlığına aldanmayın. Orada çok ince bir zar var. Zımparayla bir dakika içinde yok olup gidiyor o zar. Oluşan şey. Fazla fazla sürdü gibi görmeyin. Yoklama yapıyoruz. Bu da çok görünen bir yerde olduğu için bunu yapıyorum. Yoksa normalde altı ya da başka bir yer olsa hiç yapmamıza gerek yok. Yeterli. Çünkü normal bir teknede de bu şeyler olur. Ahşap bir teknik çünkü bu. O kadar hata olabilir. Şurada incecik kılcal şeyler var. Nasıl olduysa burası Zımparası biraz zayıf kalmış ama şimdi bu da artık bu kuruyunca bunu da bitirecek. Ama diğer taraflarda zaten öyle bir sorun yok. Bakın düpdüzgün. Bu kuruduktan sonra tekrar ben bunu zımpara yapacağım. Tekrar görmek için bir astar boya vuracağım. Ondan sonra sonraki aşamamıza geçeceğiz. Sonraki aşamamızda bizi ne bekliyor? Bu baş bodoslama, kıç bodoslama ve alttaki parçayı yerleştireceğiz. Bunu da bir sonraki aşamada konuşuyor olacağız. Evet sevgili dostlar, yolumuza devam ediyoruz. Gerekli düzeltmeleri yaptık. Artık daha üzerine, bunun üzerine bir şey yapmaya gerek görmüyorum. O zaman bir sonraki aşamaya geçiyoruz. Bir sonraki aşamamız geminin bölümlerinden, parçalarından birisi olan bodoslama. Baş bodoslama ve kıç bodoslama. Ve tabi arka gövdenin tam ortasından da devam ediyor bu iki, yani baş ve kıç da birbirine kuşak şeklinde bağlı. Bunu yapmanın şimdi bir şeye bakalım. Bitmiş gemiye bir bakalım. Evet. Şimdi bunu yapmanın iki tane şekli var. Şekillerden bir tanesi bu planımızda zaten var olan çizimde görülen, bakın şu çizgi, şu bodoslama. Burada da yazmış zaten. Baş bodoslama kalınlığını da vermiş. 4 milim kalınlığında ıhlamur ağacından diye söylemiş. Bunu bu şekilde kağıdı kesip direkt 4 milim, örneğin buraya kullandığımız kontrplak var ya, onun üzerine koyup yapıştırıp kesersek, bunu buraya uygularsak bu şekilde baş bodoslamayı yapmış oluruz. Aynı şekilde burada da kıç bodoslama, kıç bodoslamayı da yapmış oluruz. Ve tabi sonra da arasını yapmış oluruz. Bu bir yöntem. Ama bunda biraz sıkıntı olabiliyor. Çünkü ben bunu tam mükemmelen planın aynısı yapmamış olabilirim. Biraz kaymış olabilir. Dolayısıyla bunu buradan kestiğim zaman bunu buraya tam milim milimle oturtmakta zorlanıyor olabilirim. Onun için bu yöntem benim çok hoşuma gitmiyor. Benim elimde de imkan olduğu için ben daha kolay, daha pratik, bana göre kolay ve pratik olan bir yöntem seçiyorum. O da ıhlamur ağacı kullanmak. Ihlamur ağacında şöyle bir şey var. Şöyle bir ıhlamur parçam var elimde. Ben bundan tam 4 milim kestim. Bunun kalınlığı da 4 milim. Şöyle de 4 milim kestim. Yaklaşık ne kadar kesmişim? Evet, 5 milim kesmişim. 5 milimlik bir çubuk kestim buradan. Ve bu çubuğumu suya koydum. Burada.
Ve bu artık yumuşacık, istediğim gibi bükülebilen bir tahtaya dönüştü. Ahşaba dönüştü. Ihlamur ağacının özelliği zaten normalde çok mülayim bir ağaç olması. İstediğiniz gibi oyma, kesme, biçme, kıvırma işlemi yapabiliyorsunuz. Isıtmaya kalkarsanız zaten çok daha fazla da bükebilirsiniz. Ben ısıtmaya gerek kalmadan sadece suyla bunu istediğim gibi büküp bodoslamamı bu şekilde uygulayıp yerine yapıştıracağım. Tabii bunu nasıl yapacağım? Ucundan tutturacağım. Sonra yavaş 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 yapıştıra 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 kıça kadar gideceğim. Böyle. Yapıştırdıkça eğeceğim, yapıştırdıkça eğeceğim. Buraya kadar geleceğim, şuraya kadar geleceğim ve sonra ekstra da kıç bodoslama yapıp yapıştıracağım. Ve bodoslama işim bitmiş olacak. Ağacı söyledim. Ağacın özellikleri böyle yumuşak. Haydi yapıştıralım o zaman.